Ne kadar durmak yok.
Yağmur başladı ya.
Sen de yağan yağmur, bende niye yağmıyor?
Ben galiba şey yapmıştım abi gene. Yüzde kırk yapmıştım galiba.
Ha. Ondan sende gözüküyor, bizde gözükmüyor. Arkamdan Scania beni tokatladı.
Gelsin bakalım.
Bir de uzun dorse, tren dorse yapmış. Dikkat et. Ne yapıyor bu manyak ya?
Bak bak. Bak yaptığı şey görüyor musun? Birader sen ne yapıyorsun birader?
Yürü yürü yürü. Yürü yürü.
Orospu çocuğu geldi çarptı görüyor musun abi?
Yürü yürü yürü, boş ver şimdi.
Göt.
Sen yürü, boş ver. Olan ne oldu? Bize pek bir şey olmadı. Öyle solanır mı araba? İnsan korna çalar, selektör yapar.
Bir de kendimi, bir de kendimi sağa attım abi de.
Ya ben gördüm seni. Seni sıkıştırdı salak. E gerçi o büyük bir tane seni sıkıştırmak istemedi de. O daha zor gelir. Arkamdan geliyor bir tanesi ama o mu diyeyim bilmiyorum.
Soldan Sergen.
Abi düz mü? Yuvarlaktan mı? Düz yapacağız mı?
Soldan soldan.
Tamam.
Yukarı çıkmış yani düz gidip şey döneceğiz. Yukarı döneceğiz. Aynen oradan ha. Arkadan gelen Scania bizim Scania değil değil mi? Hatta iki tane var arka arkaya gelen de. Devam. Şunu bırakalım bir de P U B G yapalım ya bakayım. Oynarken.
Mobil mi?
Ha, birazdan.
Tamam. Tamam.
doksan kilometre var Sergen.
Bende de seksen iki gösteriyor abi.
İşte içeriye gireceğiz ya ondan. Sen içeri girdiğin zaman ben seni yönlendiririm zaten. Sağ sol diye. Fransa'dayız ha vay be. Lille'deyiz. yetmiş altı kilometre kaldı.
Bende de altmış altı. Arkamızdakiler de bizi takip ediyorlar ha.
Nasıl?
Arkamızdakiler de bizi takip ediyor herhalde. Onlar da duman yapıyor abi.
Aynen aynen. İleriden sağ yapacaksın ha.
Onlar da bizimle birlikte geliyor. Bizim peşiyorlar. Ne yapıyorlar? Solacak gibi bir tanesi de. Sen dönmeyeceksin değil mi? Düz gidiyorsun.
Sağdan gireceğim abi.
Yok düz git düz.
Düz mü gideyim tamam abi.
Hmm. Orada bir sağ götürüyor. İleriden sağ yapacaksın. Lan Calais'e mi geldik lan? Calais yoluna geldik ha aynen.
Abi biz neredeyiz böyle abi?
Calais yoluna geldik. Dün hatırlıyor musun bu yolu?
Evet.
Sağdan girmiştik. yirmi üç kilometre kaldı. Demek ki bu bizi Calais yoluna getirdi. Yine aynı yola geldik ha. Duisburg Calais oldu yine. Ama Calais'in içe gitmiyor tabii. Bakayım. Bu Scania'lar hala peşimizde ha. Sağdan gireceksin, kalabalığa dalacaksın.
Tamam. Tamam.
Yani şu an normal gidiyoruz. Dur bakayım. Sağdan devam. Aynen aynen. Güzel gidiyor. Yukarıdan gelenler var. Dikkat et. Tankere bak anasını. Arkadan tanker geliyor ha.
Şehir dışına girdik abi.
Sergen nereye? Soldan soldan. Lambalardan sol. Düz mü gittin?
Tamam.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Abi sen şeyi bırak.
Ben tamam tamam ben sola dönüyorum zaten.
Ben sen şey yapayım, servis yapayım servis.
Benim yük bırakacağım yerde az kaldı. Salak dorseyi taktırdı gerizekalı tanker. Evet Transinet'e geldik.
Evet, sağ, sağ salim geldik.
你好，
Adam tıra baksana full kot anasını satayım.
我在港口那边也被一个车给撞。
Dorse anasını satayım şey. Tırsan. Kafa Scania.
Alırken tekte aldım, bırakırken tekte bırakıyorum Sergen.
Abi sen kaptanları nasılsın ya?
Eyvallah kardeşim. Neredesin sen?
Şurada bir garaj var. O garaj, garaj alayım abi de gelmişken.
Garaja mı gidiyorsun? Nerede şu garaj? Gördüm garajı. Garajın içinde misin sen? Orada yakında mısın?
Şu an garajı aldım abi.
Tamam. Burada nereye durabiliriz böyle? Ay, servise sen değilsin değil mi?
Yok değilim abi, ben garaja geldim şu an.
Tamam garajdasın işte. Ha, ben yanlış gördüm. Millet şeye girmeye çalışıyor. Şu ileride bir tane firma var ya oraya. Tramer midir nedir?
Arabaları nerede park edelim abi arabaları?
Ben servisteyim. Hmm, var mı o dışarıda şey? Ne o? Servis mervis yok. Ha, yakında şey de yok anasını garaj maraj da yok. Şuradan bir ka...
Ulan çorba da içemedik ha.
He?
Çorba da içemedik kaptan sen de.
Çorba yarın inşallah.
Geldim yanına.
Sen neredesin? Servise mi geldin sen de?
Ha, yandan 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 geldim.
Tamam gel yanıma. Senin tıra da mavi renkmiş aslında.
Abi biri, bu arabaya mavi çok iyi gidiyor ya.
Hepsi Michel Dorsa farkında mısın gelenlerin?
Aynen.
Kapatayım mı? E kapatalım artık yeter.
Hadi böyle bırakalım abi.
Hadi buraya bırakalım. Sergen Kaptan şöyle bir yanımıza yanaşırsa.
Yanaşamıyorum kaptan. Benim manevralarım çok kötü manevralarım.
otuz beş Sego evet. Bir geri geri gel bakayım şöyle bir plakayı görelim. Açık gel. Senin Segom da burada. Evet Sego silecekleri kapat artık ya yeter, yağmur falan yok.
Kapattım kaptan, tamam. Tekrardan görüşeyim kaptan.
Tamam hadi bakalım. Ha, haydi görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Eyvallah.
Hayırlı günler. Kanala abone olun ha.
Evet kesinlikle.